Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl oynanmadığını göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak oyunu bitirmek istiyorsanız çok anlamlı bir şey yapmasınız. Gidip chat'e Game Mode 1 yazmanız lazım. Ve böyle bir dakika. Arkadaşlar bakın ilk önce dediğim gibi buraya Game Mode 1 yazmanız lazım. Evet arkadaşlar, çok uygun bir şey oldu. Ve artık her şeyi yapabiliriz.
Dur dur bekle bekle. Dur bir tane yapayım da.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak almanız gereken Ender gözü ve gitmek aynı doğru yere gitmeniz lazım arkadaşlar.
Ama
Ve böyle
yakıyor
arkadaşlar böyle Minecraft çok hiç oynanmaz yani. Hiç kimse böyle bir şeyler yapmasını önermez. Ama istediğiniz gibi arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz, şaka yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar suyun üstünde koşmak mümkün mü? Bence bu mümkün. Bakın suyun üstünde koştum.
Ben de
Arkadaşlar ben gidip hemen geliyorum. Arkadaşlar ve buraya geldiğinizde yani en dürüst şey bu yani. En kolay böyle yapılıyor diye biliyordum ben. Bana da Names kedi öğretti. Bura o arkadaşlar portal yapmayı dene deyince çok güzel şeyler oluyor. Oraya içine atlıyorsunuz ve çok güzel bir şey sizi karşılıyor ve öldürüyor. Oh oh. Öldürmediği de bariz aslında. Arkadaşlar Minecraft oynanmaz bence yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakın bilinmeyen harita diye bir şey. Bilinen harita.
Ve bu manşetleri hiç görmemeniz lazım aslında. Bu ise gösteriyor. Niyeyse. Şimdi buraya geldiğinizde buraya girmeniz lazım. Ve burada şuraya da buradan böyle bir dakika. Ben yanlış mı? Ve arkadaşlar arattıktan sonra burayı bulursa hiç şaşırmayın. Çünkü bura osuruk diyarı. Çok güçlü. Biliyorsanız osuruk diyarı. Bir şeyi ne söyleyeyim mi? Bu şeyle öldürmeniz lazım. Bu süper güçlü kılıçla öldürmeniz lazım. Süper güçlü kılıcı gösteriyorum size. Ejderhaya tek atacak, izleyin. Bekle. Yaklaşsak olmuyor. Böyle. Bize elmas veriyor. Ve tam 1 milyon elmas veriyor. Ve 1 milyon elmas. Bakın 1 milyon elmas bende. Bu tahta kılıç dünyanın en güçlü kılıcı yani. Şimdi arkadaşlar ben hemen onu tıklıyorum. Bakın buraya geldiğinizde göreceksiniz. Vurdum bitti yani. O kadar. Arkadaşlar bu boktan kılıçla dünyanın en güçlü şeyini yenebilirsiniz. Yani bu boktan kılıç dünyanın en güçlü kılıcı olduğu itibar ediliyor. Boktan kılıcın resmini şimdi size koyuyorum. Bakın ilk önce şöyle boktan olması için şöyle şeyler almanız lazım. Ondan sonra bok çerçevesi almanız lazım ve böylece buraya koyup
Sen ben seni çekerim.
Evet arkadaşlar, dünyanın en iyi kılıcı. İzleyici modunda gösteriyor.
Arkadaşlar inanmayın.
Arkadaşlar her şey bakın kendiliğinden hareket ediyor. Bunları aldığınızda ve Enderman öpücüklediğinizde buraya ve buraya atladığınızda size elmas geliyor.
Arkadaşlar çok komik resmen.
Hemen geçiyorum arkadaşlar. Ama geçmem için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi atlıyorum. 3, 2, 1. Elmas gerçek mi? Arkadaşlar bura Minecraft bir tane boka dönüştüğü falan yazıyor. Bakın arkada bok var.
<laughs>
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar inanmayın onlar.
Arkadaşlar şurada Herobrine yazmasının nedeni bilen var mı? Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Böyle tarz boktan videolar gelmesi için abone olun. Görüşürüz.